Merhaba Doğuştan Aşçı kanalına hoş geldiniz. Bugün um, gemide oldu, bir gemide olduğumuz için um, farklı bir şey gibi olacak aslında. Geminin adı da, aslında teknenin adı da Alfa.
Alfa, değil mi? Neredeyiz? Göcek'te miyiz?
Göcek'teyiz, evet.
Göcek'teyiz. Bu akşam ızgara köftenin yapımı bize düştü.
Aha.
Umarım güzel olur. Anneanne köftesi yapalım mı bugün?
Aha, anneanne.
Hadi gel yapalım. Şimdi bizim kıymamız çok fazla Can.
Ay, karıştırabilir miyim?
Evet. Karıştırma, bekle.
Yaşa, oley, kıyma karıştıracağız.
O yüzden o yüzden ben şimdi izleyicilerimize bir kilo kıymadan tarif vereceğim. bir kilo kıyma için iki tane yumurta kullanacağız.
Dört. Hayır, dört.
dört değil, dört değil. Bu fazla olduğu için ben bugün fazla yumurta kullandım. Tamam mı?
Hadi sıra. Ben de, ben de.
Tamam, bir dakika.
Bunları karıştıracağım.
Sen, sen şu maydanoz ellerini kirletme, bütün malzemeleri koyduktan sonra olacak.
Ellerimi kirleteyim.
Gel maydanozları koyalım böyle.
Peki ama ilk, ilk denemesini ben yapacağım.
Hadi.
İlk ben karıştıracağım.
Tamam tamam. Bir demet maydanoz.
Şimdi
İki avuç galeta unu kullanacağız. Bu bir galeta unu.
galitom mu? Bir daha gibi oldu. Bak baba, bunlar da kuru kısımları. Bunlar da e, lavlar.
Bir dilim kadar biraz hafif ıslatılmış.
Bazı ve bunlar da lavlarla düşmüş yerlere ve bunlar da yeşillikler.
Anladım. Ee, bir kiloya bir dilim ekmek yeter. Ben bunu soğan suyuyla bugün ıslattım. Soğan fazla su saldı. Hemen soğan içine attım. Ekmekleri ıslattım.
Tamam, sıra artık karıştırmakta değil mi?
Hayır, hayır. Daha baharatlarını koyacağız. Soğanını ekleyeceğiz. Bir kilo için iki tane soğan rendesi var. Onu da koyduk.
Yani.
Oo, bir soğan kulesi gibi olmuş değil mi canım?
Aha, ben karıştırayım mı?
Ellerim soğan koktu ya.
Ah. Bunlar zaten soğanla karıştıracaktım.
Şimdi bir kilo için yine üç çay kaşığı dolusu kimyon kullanacağız.
Ben yapayım.
Tamam, sana da vereyim.
Şimdi yine bir kilo için üç çay kaşığı karabiber.
Bana da azıcık tuz bırakır mısın babiş?
Al bunu sen dök.
Babiş bana da azıcık tuz bırakır mısın?
bir kilo için bir buçuk tuz.
Azıcık da bana ver.
Tamam, vereceğim. Şimdi Canciko, bundan sonra işin sırrı neydi?
Hmm, baba ben karıştıracağım.
Bir dakika, ben karıştıracak, karıştıracağım sana. Bir, ben vereceğim babacığım sana.
İzin ver bu, bu çocuk ellerini kirlet.
Her zaman, her zaman sana izin veriyorum biliyorsun. Bu çocuk ellerini kirletiyor her zaman. Tamam mı baba?
Tamam şimdi.
Şimdi güzelce yoğuruyoruz. İşin sırrı yoğurmada. Tamam mı babacığım? Canciko, ben şimdi biraz yoğurdum. Sen de yoğurmak ister misin eldivenle elini? Hadi bakalım yoğur, senin de el lezzetini girsin.
Ha. Ee, ha, bu
Arılar da geldi. Can, kahve yaktık, kaçtılar. Haha.
Ha.
Onları öldürmeden uzaklaştırdık.
Aha.
Arılar doğanın dengesi için çok önemli değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Teşekkür ediyorum sana. Şimdi şekil verelim. Tamam mı?
Evet, yemeğimiz pişti ve artık tatma aşamasındayız. Hmm. Leziz. Size de afiyet olsun. Hmm. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.